Türkiye'nin her şeysi doğru. Çok hoş. Her, her türlü sistem uyum maşallah. Ama böyle hayat kurtaracak bir, bir dakika iki dakika çok görürler ya. Ya yazık ülkeye ya yazık ya vallahi yazık yeter ya. Ya artık sessizi çıkarın ya. Yani ben burada konuşarak yanlış oluyor ama sistemimizin neysi doğru? Ya bu çocuk bir yıl ya bir yıl geri gidecek ya. Almadı ya bir de anne sözlü anne ya. Dem anne değil misin sen? Al ya bu çocuğu al yazık ya.
Güzel abi, burada tartışmayalım.
Babam oğlu değil çocuğu değil.
Çocuklar sınavda, gel.
Yazık ya.
Tamam gel.
Yazık ya. Öyle bir şey olur mu ya?
Yani tartışmanın bir anlamı yok. Çocuklar sınavda. İnsanların kaderiyle oynamayalım. Yeter. Gürültü yapmayalım. Haklısın. Hepimizin çocuğu orada.
Ayıp ya.
Yani hepimizin çocuğu orada.
Geçmiş olsun. Kaç dakikada?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar hepimiz dağılalım buradan. Çünkü ister istemez burada gürültü yapıyoruz. Aşağılarda, arabalarda oturalım.
Bir, pardon bir bakar mısınız? Pardon bir bakar mısınız? Öncelikle geçmiş.